Kendini bil. Yani insanlık tarihinde en uzun süredir söylenen tavsiye bu olsa gerektir. Kendini bil. Kolay bir şey olaydı 4000 sene önce hallederlerdi. Biz de oradan bilirdik ama hala en zor mesele. Tapınak duvarlarına yazılıyor. Bütün dini kültürlerde şöyle ya da böyle hatırlatılıyor. Devamlı insanın kendini bilmesinin öneminden bahsediliyor. Kendini bilenin yolunu çizeceği, rehberini bulacağı, Rabbini tanıyacağı falan hep söyleniyor. Ama o kadar kolay bir şey değil. İşte bugün biraz bence önemli olan insanın, açıkta kürsü benim ya, hocalık şey yapıyoruz. Ben önemli olduğunu varsayalım insanın, en azından bugünlük. Neden önemli olabileceğine bir bakalım isterim. Mesela insan önemli diyenler, biraz önce parmak kaldırdınız. Bir iki kişiyle başlayalım. Neden önemli sizce? Bir mikrofon alalım.
Merhabalar.
Merhaba.
İsmim Eray.
Eray.
Evet.
Eray hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Dünyayı değiştirme gücünü elinde bulunduran bildiğimiz tek canlı.
Kunduzlar da şey yapıyorlar. Yeri falan deliyorlar. Öbürü setler yapıyor. Ne o, rakunlar mı ne Amerika'da? Kuşlar yuva yapıyor.
Yani onlar tünel yapıyor. Biz o tünellerin üstüne bir şeyler inşa ediyoruz. Sonra diyoruz ki sen artık burada tünel yapma, git. Ondan sonra orayı izole ediyoruz.
Acaba şöyle mi? Mesela diyelim köstebekler yüz binlerce yıldır, milyonlarca yıldır hep aynı şeyi yapıyorlar. Bütün köstebeklerin temel görevi zaten işte oyukları açmak, içine yuva yapmak bilmem ne. Mesela bir köstebek de diyor mu bu termitler güzel yuva yapıyor, ben yukarı çıkayım, rant da var hem bu işte değil mi? Böyle kira mira alırız falan. Öyle bir şey akıl edebiliyor mu mesela? İçgüdüsel olarak aslında canlılar bayağı bir dünyayı değiştiriyorlar. Yani dünyayı değiştirme canlılığın zaten bir özelliği. İlk çıktığı günden bu yana işte atmosferdeki oksijenin oluşumu dahil buranın çevresini çok değiştirmiş ama şimdi burada yani insan neler yapabilir diye şu salonda konuşsak 60-70 tane farklı fikir, 60-70 tane farklı meslek çıkar yani. Hepimiz bambaşka bir şeyler yapabiliyoruz. Böyle çoklu yeteneklerle dünyayı değiştirmek gibi bir taraf var. Yani öbürlerinden biraz daha farklı değiştiriyoruz. Doğru. Başka? Buyurun efendim.
Bence insan parmak izi kadar özeldir. Çünkü Allah her insanı kendine has, özel ve biricik yaratmıştır.
Nereden biliyorsunuz bunu?
Biliyorum. Manevi tarafını geliştiren her insan var.
Böyle bir inancınız var değil mi? Mesela çoğumuzun da böyle bir inancı.
Çok yüksek bir şekilde.
Mesela bunu test etmeyin, bütün insanları tek tek bakmadınız.
Evet.
Mesela parmak izlerini karşılaştırmadınız.
Evet. Evet.
Ama böyle bakıyorsunuz bu çeşitlilik içerisinde bu normal değil yani. Hepimize niye bu kadar masraf edilmiş değil mi? Bak şuraya bak Allah aşkına, herkesin tipi, şekli, ses tonu, işte retina damarı, parmak izi.
Evet. Evet.
Ya şu stüdyo için bile hayret verici. Halbuki endüstriyel olarak kolay olanı ne? Bir tane kalıp yap, bas gitsin. Tak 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 hepsini sıradan üret.
Hatta bu konuda uzun da konuşabilirim. Yani bir sabah uyandığımda ya kim bu Gülşah ya kim? Hani ben onu bulacağım ve onun kim olduğunu bulacağım. Yani o hedefe doğru.
Her sabah böyle mi uyanıyorsun?
Yok. İlk bu yolculuğa çıkmadan önce kim bu Gülşah deyip başladım. Hani mutlaka Allah beni yaratırken bir şey murad edip de yarattı. Acaba bu ne?
Evet.
Ve ben onu, evet.
Bak bu soru benim de sorumdu. Allah benimle ne kastetmiş olabilir acaba?
Bir dönem çok düşündüm. Yani bakıyorum böyle. Birçok şeyin başka tiplere de benzemiyor. Onlarda olmayan bir şey var. Biz bende olup onlarda olmayan, onlarda olan bende olmayan falan.
Evet. Hı hı.
Çok düşünmüşlüğüm var hakikaten. Ne kastettiğini buldun mu peki?
Evet, buldum.
Vallahi mı?
İnsanların yaralarına dokunabilmek.
Ama daha çok erken. Bundan sonra ne yapacaksın? Şimdi hemen bulmuşsun.
<chuckles> Buldum ama daha yolculuk bitmedi tabii.
Daha iyi. Ha, tamam.
Ölene dek devam edecek. Her gün, her an tabii ki eklenecek ve bunun arayışı içerisindeyim.
Gereğini yapacağız.
Yolculuk bitmedi. Ölene kadar devam edecek.
Nefis.
Bizi diğer canlılardan ayıran özelliğimiz de düşünebilmemiz. Düşünebiliyoruz çünkü.
Sadece biz mi düşünüyoruz acaba? Ben bugün size acayip şeytanın avukatlığını yapacağım, onu söyleyeyim. Arkadaşlar ben farelerle çok deney yaptım. Onları düşünürken görmenizi isterim. Kediler böyle buna dalayım mı dalmayayım mı falan diye böyle rız yapıyorlar ya birbirlerine. Aslında bir şekilde düşünme var. Ama galiba bizim gibi kara kara düşünmüyorlar herhalde.
Olabilir. <chuckles>
Mesela kedi, bizim kedinin full time işi devamlı yalanmak bilmem ne. İzliyorum arada bir. Böyle çok derin bir felsefi moda girmiş gibi gelmiyor bana yani. Küresel ısınma, kozmos, genişleyen evren. Böyle tuhaf üzerimize vazife olmayan işleri kastediyorsun galiba değil mi düşünmek derken? Peki başka niye önemliyiz biz? Buyurunuz efendim. Önemli miyiz önce?
Merhabalar. <chuckles> Bence önemliyiz.
Ne düşünüyorsunuz? Önemliyiz.
İnsanı aslında diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğimiz bence düşünce, duygu ve bakış açımıza göre kendi irademize göre kaderimizi şekillendirebiliyor oluşumuz.
Harika. Ha bak burada bir direksiyon var elimizde.
Evet.
Diğer canlılarda yok.
Evet, neye programlanmışsa mesela arı.
Hiç mi yok? Türk sorusu ya bu. Hiç mi yok?
<chuckles>
Birazcık da mı yok?
Örneğin arı, yani neye programlanmışsa o görevi en iyi şekilde yerine getiriyor veya diğer canlılar, bitkiler.
Doğru. Peki sizce biz de öyle olabilir miyiz ya da böyle kendimizi mi kandırıyoruz acaba? Biraz mesela bizim programın kompleks karışık olduğunu düşünün. Arının programı bakınca anlıyorsun, çok basit. Böyle çiçeğe git, poleni al, oraya gel, işte ne bileyim larva yap falan filan. Belki bizim program daha karışık. Biz de böyle otomatik pilotta belki yaşıyoruz da yok ya ben bilinçliyim arkadaş işte her şeyi istediğim gibi yapıyorum falan diyor olabilir miyiz? Çünkü bazı araştırıcılar böyle iddia ediyor. Biz diyor robot gibi bir şeyiz diyor yani. Pek irademiz yok diyor. Ne diyorsunuz ona?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ben bakış açımıza ve içinde bulunduğumuz duruma ve çabamıza göre bulunduğumuz durumun şartlarını değiştirebileceğimize inanıyorum. Bunu da
Yani böyle şey oluyor bazen değil mi? Her zaman olmasa da böyle durup düşünüp bir şey yapıp hiç beklenmedik bir şey yapabiliyorsunuz mesela. Ortalığı darmaduman edebiliyorsunuz mesela.
Evet.
Şimdi bu ilginç. Yani bunu zaten çok bu arada nörofelsefeciler, nörobilimciler bu konuya takıklar. Çözemediler daha bu arada, onu söyleyeyim. Yani biz o konuyu tam bilmiyoruz. Hakikaten bir irade var mı? Yoksa her şeyimiz otomatik pilot mu? O konuda bilim dünyası çok net bir karar vermiş değil. Ben bayağı sizin tarafa yakınım. Ya şey düşüncesi hoşuma gitmiyor yani. Şimdi bu programda böyle eğleniyoruz, meğleniyoruz. Bunların hepsi bir algoritmanın sonucu olarak gelip burada bıt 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 konuştuk. Tatsız yani, anlatabiliyor muyum? İllüzyon da olsa ben bunu severek isteyerek yaptığımı, sizin buraya severek isteyerek geldiğinizi, değil mi? Ya böyle bir niyetliliğe, iradeye sahip olduğumuzu İnanmayı tercih ediyorum ya. Bunu seviyorum açıkçası. Başka niye önemliyiz? Var mı burası? Buyurun efendim.
Merhabalar.
Sizi bir tanıyalım efendim.
İsmim Büşra hocam.
Büşra hoş geldin.
Ben öğretmenim hocam.
Harika.
Şimdi insanlar bence değerli zaten. Bunu manen olarak açıklayamayabilirim ama 25 ile 30 yaş arasındayken ben hiç değerli hissetmezdim kendimi.
Hı hı.
30 ile 40 arasında bir baktım ki, hani öğretmen olduğumu neden belirttiğimi söyleyeyim. Dokunduğum her çocuğun gözünde bir ışıltı görmeye başladım.
Aha.
Bu beni o kadar yaşattı, o kadar dik tuttu ki ağlarım şu an.
Bir alkış.
<chuckles>
Ya bak, hiç böyle öğretmeniniz oldu mu? Size ders anlatırken böyle içinize düşen falan.
Ya ben çok seviyorum hocam. Hele şu, ya ağlarım gerçekten, aşkla doluyumdur.
Belli belli. Maşallah ne güzel. Hadi hep beraber ağlayalım. Ben de duygulandım yemin ediyorum şu an.
Hadi ağlayalım. <chuckles> Yok hocam, işimi çok severim, o ayrı da. Bu çocukların çoğu gerçekten nasıl olmuşsa öğrenmeyeceğine ikna olmuş gibi birçok çocukla karşılaştım. O 30 ile 40 yaş arası dedim ya, orası benim yeniden doğumum gibi oldu ve ben bu iş için yaratılmışım dedim. Mesela amacımı buldum.
Siz bunu anlatırken sanki bu çocuklarımızın, gençlerimizin çoğunda böyle bir kendilerini önemsiz bulma hali hissettiğinizi düşündüm.
Ve düşünce tembeli hepsi hocam.
Çünkü siz hayatın belli bir dönemde o önemi, etkiyi keşfediyorsunuz.
Hepsi.
Belki de onların da zamanı gelecek diyebilir miyiz? Yani
İlla ki ama işte o zamanı belki hızlandırırım diye düşünüyorum ve hepsine dokunuyorum. Ben bu yüzden kıymetliyim.
oraya uyarayım bir meşhur koza örneği vardır biliyorsunuz.
Onlar da çok kıymetli ve değerli.
Hani kozadan çıkan kelebeğe kıyak olsun diye kozayı yırtarsan kelebek ölüyor.
Evet.
Ya onun belli bir kanadı kuruyacak, bir şey olacak.
Aynen.
Her şeyin bir zamanı da var.
Süresi var, zamanı var.
Şimdi mesela yani benim oğlum bayağı büyüdü. Yani bedenen de büyüdü bu kadar. 20 yaşında falan. Hala şeyi arıyor. Yatarak sağlıklı ve zengin olmanın yollarını arıyor. Çalışıyoruz üzerine. Ben de bulursam ben de yaparım. Niye olmasın? Bana öyle dedi. Sen bilim adamı değil misin? Bulsana bir yolunu dedi. Düşünüyoruz. Mesela o da yani zamanını bekliyor muhtemelen. Bir de şimdi hani zaman itibariyle oyuncak çok ya. Erginleşme biraz uzun sürüyor. Erkeklerdeki ergenliğin 50 yaşına kadar, hatta sonrasına kadar sürdüğünü söyleyenler var.
Hocam ölene kadar. Hiç bitmez erkek.
Sevgili eşim, yani ben ondan öyle olabilirim diye ve ben de oradan bahaneyi buluyorum. Başka niye önemliyiz efendim? Buyurun. Bu arada karşı argüman da alabiliriz. Yok canım o kadar da önemli değiliz falan. Bir mikrofon alalım.
Ben Saim Hatipoğlu hocam. Ben de araştırma görevlisiyim.
Saymış geldin.
Akademiye bir şekilde başlayıp devam etmeyi düşünüyor muyum, düşünmüyorum.
Ay Allah kolaylık versin.
O belli değil. Ama şey hocam, yani mesela ben arkadaşlarımızın <laughs> danışman hocama selam olsun diyorum.
Şu anda bütün Türkiye bizi izliyor ona göre.
<laughs> Yani hocam ben hani önemli ve önemli değil kısmını beraber görüyorum. Ama mesela arkadaşımızın söylediği şeyler aslında sadece insan için geçerli değil. Yani her hayvan da eşsiz.
Yani doğa da eşsiz. Hani kendimizi bu tarz özelliklerle doğadan ayırmamıza gerek yok.
Muhteşem.
Veya işte diğer arkadaşımızın söylediği bu evrenin içerisinde küçücük bir zerre, ama hani hepimiz kendi içerisinde belli bir düzen içerisinde belli bir öneme sahibiz. İnsan bile bence belli şeyleri, şartları sağladıktan sonra önem kazanır. Yani insan olduğun için önemli olduğun anlamına gelmiyor ki.
Muhteşemsin.
Hani biz dediniz ya mesela buraya geldiniz işte bunu yapan zürafa var mı? Biz herhangi bir insanın da normal gerçekleştirdiği bir şey yapıyoruz. Ayrı kılan bir şey yaptığımız zaman önem kazanabiliriz.
Sahim sahim dedim ha.
Evet hocam.
Bence akademisyenliğe devam et. Teşekkür ederim. Akademide senin gibi arkadaşlara çok ihtiyacımız var. Çünkü tam böyle bence hani 12'den vuran bir hatırlatma yaptı bize.